ZÜLAL KALKANDELEN, Bu perde böyle kapanmaz. Türkiye'de AKP, MHP, DEM tarafından halka PKK'nın silah bıraktığı söylenip, anayasa değişiklikleri için zemin hazırlanmaya çalışılırken, aynı anda Anadolu Ajansı'nın ABD'nin savunma bütçesi hakkındaki bir haberinde, PKK-YPG'nin de faydalanacağı DAEŞ ile mücadele fonunun Irak kısmının Temsilciler Meclisi'nde bir miktar kesintiyle geçtiği bildirildi. İlginç olan şu, haberin İngilizce metninde Güney Suriye'de terörist PKK-YPG liderliğindeki SDG ifadesi kullanılırken, Türkçe metninde bu yok. SDG'nin adı geçmiyor. Onun yerine PKK-YPG dahil ABD ortakları ifadesi kullanılıyor. Açıktır ki 10 Temmuz Perşembe günü gazetemizde Mehmet Ali Güller'in köşe yazısındaki tespiti gerçeği vurguluyor. Kısacası ABD barış diyerek savaşı örgütlüyor. Silah bırakma adı altında silahlıları yeni cepheye transfer ediyor. Yani PKK, ABD için artık SDG'dir. O zaman sormalı, ABD SDG'yi finanse etmeye devam ederken SDG tehdidi nasıl ortadan kalkacak? SDG'de silah bırakma süreci gerçekleşmezse orası Türkiye için bir tehdit unsuru olmayacak mı? Bu gerçeği anlatmak ise Türkiye'de ne yazık ki yalnızca birkaç köşe yazarı ile yorumcuya kalıyor. Çünkü iç siyasette AKP eliyle yaratılan kaos ve CHP yönelik operasyon her gün sürerken kitleler paralize ediliyor. Bütün bu kaosun nedeni ABD'nin Orta Doğu'da İsrail'i büyüterek tek hakim kılmak için İran engelini ortadan kaldırma stratejisine dayanıyor. Türkiye'de Öcalan'ın Bahçeli tarafından kurucu lider denilerek parlatılmasının, 26 yıl sonra İmralı'ya prompter kurularak video çekilip yayınlanmasının nedeni bu. Türkiye'de üniter devlete ve Atatürk'e AKP milletvekilleri ile iktidar yanlıları tarafından açıkça saldırılmasının ve Cumhuriyet savcılarının hiçbir işlem yapmamasının, ABD'nin yeni Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın Osmanlı millet sistemine duyduğu hayranlığı duyurmasının nedeni de bu. Bunun için dinciler, etnikçiler ve ikinci cumhuriyetçiler yine emperyalizm ile el ele vermiş, 101 yıldır altına oydukları 1923 Cumhuriyeti'ni bu kez bambaşka bir yapıya dönüştürme hedefinde buluşmuş durumda. Kendi geleceğini ilk iktidara geldiğinde olduğu gibi bu gruplarla işbirliğine bağlayan AKP ve Erdoğan'ın Türkiye'yi sürüklediği bu yol mayınlarla doludur. PKK bu süreçte adım adım Suriye'ye geçip orada devletleşirken, Türkiye'de de Türk, Kürt, Arap ittifakı için düğmeye basılmış durumda. 1923 Cumhuriyeti'nin temelini oluşturan ulus devleti yok etme planıdır bu. Ne yazık ki ana akımda yer alan ve muhalif bağımsız olduğunu iddia eden medyada, Ülkemizde ve bölgede yaşanan gelişmeleri halka net olarak anlatacak yorumculara pek yer verilmiyor. Tersine olanları çoktan içi emperyalizm tarafından boşaltılan demokrasi, barış, özgürlük sözcükleriyle niteleyenler ekranlarda cirit atıyor. Sürekli aynı siyasetçiler ve uzman adı altında açılımcılar konuşup duruyor. Emperyalizm ağlarını herkesin gözünün önünde örerken halk bir kez daha aldatılıyor. Aylardır süren hazırlıklar belli bir kıvama gelmiş olmalı ki AKP sözcüsü Ömer Çelik, Erdoğan'ın 12 Temmuz Cumartesi sabahı tarihi bir konuşma yapacağını söyledi. Bugün Süleymaniye'de yapılacağı açıklanan sembolik silah bırakma gösterisinden sonra "Terörsüz Türkiye" sloganı çerçevesinde bir konuşma olacaktır büyük olasılıkla. Ömer Çelik'in aynı zamanda büyük güçler sonuna kadar burada kalmayacaklar. Biz istiyoruz ki halklar burada birlikte yaşasınlar. Büyük güçler gittiğinde herkesin hamisi Türkiye olacaktır dediği de medyaya yansıdı. Öyle bir oyun dönüyor ki AKP'nin yeni Osmanlıcı ve ümmetçi hayalleri Bahçeli'nin başlattığı Öcalan açılımıyla coştu ama bu perde böyle kapanmaz.